Büründüğü güçlü karakterlerle hepimizi kendisine hayran bırakan Suzan Kardeş.
Biraz daha över misin beni ne olur, çok güzel. Efendim hoş geldiniz. Şimdi hep ödül aldığımda eve gidince ben bunu niye demedim diye pişman oluyorum. Onun için yazdım.
Ödülünü almak ister misin önce Suzan?
Sonra.
Sonra mı? Bu ödül konuşması mı olacak?
Ödül konuşması.
Alıp konuşmak ister misin?
Olsun, ben sonra söyleyeyim. Sonra almak istiyorum.
Sonra almak istiyorsun. Buyursunlar efendim.
Önce diyeceğimi demek istiyorum.
Buyursunlar.
Tamam mı? Evet, tabii ben Yıldız Kenter'e 3 kere Ayten Gökçer demiş insanım. İsim hafızam çok zayıf. O yüzden tek tek kimselere teşekkür edemiyorum. Ama sinema için yaptıklarınıza binlerce kere teşekkür ediyorum. Binlerce kere. Çünkü siz olmasanız o perdeler açılmaz. Ben de şunu söylüyorum. Ne mutlu ki buradayım. Ve mesleğim adına en güzel yerde olduğumu biliyorum. Yeni bir meslek alanımız oldu bizim. Önce görmediğimiz, sırtında hijyen yazan set arkadaşlarımızı görüyoruz. Kötü bir sebepten dolayı geldiler ama güven veriyorlar. İyi ki geldiler. Kısa sürecek konuşma, merak etmeyin. Hep söylemek istediğim, sık sık dile de getirdiğim bir şeyi müsaadenizle burada da söylemek istiyorum. Lütfen elinizden işinizi alacak, size ukalalık yapacak, ihtiyacı olduğu için değil, daha fazla kazanmak için değil, meslek aşkı için setlerde var olmak isteyen, sinemanın her alanında olan ve görev alan yaş almış arkadaşlarımız var. Onlar da setlerde görünmek istiyorlar ve görelim. Onların da sırtında usta yazsın. Çok istiyorum. Bu benim hayalim. Yani yanımızdalar diye güven duyalım. Çünkü çok önemli. Bir tane çok önemli bir araba firması var. İsmi lazım değil. Bu araba firması bir dönem çok kötü arabalar üretiyorlar. Sonra gidiyorlar ve ustaları çağırıyorlar ve ondan sonra her şey yoluna giriyor. Ben de demek istiyorum ki sevgili yapımcı arkadaşlar, bizim ustalarımız setlerde olsunlar. Ve bilemezsiniz, sizi öyle acayip bir noktadan kurtarırlar ki nerede kar edeceğinizi bilemezsiniz. Çok acayip bir şey. Ve ben de diyorum ki Yanlış anlaşılmasın tabii benim bunu... Aman işte ben mikrofon tutmayı da ben bilmiyorsam ki biraz yaslanabilir miyim ayaklarım?
Sabaha kadar tutarım.
Tamam. <laughs> Çok heyecanlıyım hala. Bence ama bunu da tutacağım, o zaman sen tut. Tamam. <laughs> Şimdi tabii şöyle bir şey var. Biz boş bir sayfaya birisi bir şey yazıyor ve biz de buna inanıyoruz ve orada çalışıyoruz. Ve sonra kitleler de inanıyorlar ve onlar da seyrediyorlar. Ve görünür olmaya çalışıyoruz her zaman ve size göstermeye çalışıyoruz. Ben de çok teşekkür ediyorum beni görünür kıldığınız için bu akşam. Çünkü ben yok olmak istemiyorum. Bu camiada var olmak istiyorum. Ve binlerce kere teşekkür ediyorum bana bu ödülü verdiğiniz için.
Şimdi de sevgili Suzan kardeşe bu bahis mevzu ödülü vermek üzere Orhan Kemal'in oğlu Sayın Işık Öğütçü'yü ve şair, yazar Ataol Behramoğlu'nu sahneye davet ediyoruz.